Yıllardır bu sorunu, bu çileyi Üsküdar halkı çekiyordu.
Artık su baskınları Üsküdar'ın kaderi olmaktan çıkacak.
Gerçekten bu güzel kentin, bu güzel ilçesinin, bu güzel bölümünün, tarihi bölümünün yakışan bir şekilde e, hiçbir yağmurda, hiçbir ortamda insanların kullanımını engelleyici bir fiziksel sorun yaşamamasını sağlamak olacak. İşlerimizi tamamladığımızda hem Üsküdar Meydanı hem de Selmani Pak Caddesi inşallah hiçbir zaman bir daha bu sorunları yaşamıyor olacak. Bu nokta denizle buluşan bir su baskınına değil, yağmurda bile insanların kolaylıkla yürüyebileceği, yağmurlu havada boğazı izleyebileceği bir meydana dönüşecek.
Bu tünel Sultantepe, Selami Ali, Mimar Sinan ve İcadiye bölgelerinin tüm yağmur sularını toplayarak denize ulaştıracak. otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinden sonra çalışmalarına yeniden başlayan üç bin iki yüz metre çapında ve sekiz yüz yirmi iki metre uzunluğundaki Çavuşdere Yağmur Suyu tünelimizin de kazısı ve iç kaplaması iki bin yirmi yılı Mart ayı itibariyle tamamlanmıştır.
on altı milyon için çalışıyoruz.